Güzel canlarım. Adım Esat Kudret, Samandağ Eğitim Sen Şube Sekreteriyim. Biz öğretmen sendikasıyız. Normal koşullarda sizin ihtiyaçlarınızı, hakkınız olan ihtiyaçlarınızı evinize kadar getirmesi gerekenler, işini yapamayınca, yüzüne gözüne bulaştırınca sizin güzel halkın öğretmenleri boş duramazdı. Biz yardım dağıtmıyoruz. Biz lütufta bulunmuyoruz. Güzel halkımızın ihtiyacı olan şeyin bir hak olduğunu bilerek size veriyoruz. Sizden ricamız lütfen dayanışmayla aşacağımızı unutmadan birbirinize kardeş gibi davranın. Biz lütufta bulunmuyoruz. Bu sizin hakkınız. Lütfen hiçbir şekilde başınızı eğmeyin ve hiçbir şekilde minnet borcuna girmeyin. Sizden istirhamımız taleplerinizi daha gür bir sesle, vergilerinizi verdiğiniz yerden isteyin, muhtarlarınızdan isteyin. Karşılanmadığı zaman da her zaman bizim başımızın üstünde yeriniz vardır. Lütfen başınızı dik tutun. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için olduğunda emin olun bu zorlukların hepsini aşacağız. Acımız çok büyük, öfkemiz de çok büyük. Hesap soracağımız gün de gelecek. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yanımızda olmaya devam edin, yanınızda olmaya devam edeceğiz. Biraz sonra kolileri dağıttığımız zaman hiçbir ses istemiyoruz. Herkes, herkes önündekini, arkadakini kardeşi bilecek. Öncelik vermesi gerekiyorsa verecek. <coughs> Kapımıza gelen hiç kimse eli boş dönmeyecek. Bunu temin ederiz. Yetmedi, tekrar getirteceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş gelmişsiniz. Sefa gelmişsiniz.